Got me falling right
Hepinize selamlar dostlar. Fanti Kulik kanalından herkese merhaba, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün fan, e, Fanti Kulik diyecektim. Aptallık testine giriyoruz. Aptallık testinde bakalım aptal olacak mıyız? Hemen videoyu şey yapmadan başladım. Okumama gerek yok. Burada maviyi gösteriyorsa kırmızı olacak. Yani okumama gerek bile kalmadı. Hangisi daha vahşidir? Köpek. İşlemi çözün. on bir eksi bir. Attım kafadan ya. Hangisi daha suludur? Tabii ki de portakal. Kaç tane balık var? bir, iki, üç, dört, beş. Şu kayalardan biri de balık olsa alt. Aman beş diyeyim. Hangisi farklı? Kare. Bunu ters çevirmişler kare. Üçgen. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Bu video, videolarımı paylaşın. İsterseniz yorumda yazın. E, A, I bir şey yazarsanız sevinirim ama yazın arkadaşlar yorum. Hangi sayı daha büyüktür? altmış altı daha var. Rakam tıkla. Ama tıkla. Arkadaşlar bakın şimdi. Burada üç yazıyor ama üç değil. Sayı bu. Yok, rakam. Evet bakın rakam burada. Bak bu bölüme dokuz. Evet dokuza tıklayabiliyoruz. Bakalım. Şimdi ona tıklayamıyoruz. Kırmızı yazana tıkla. Kırmızı yazana tıkladım. Hangisi farklı? Bölü. Bence artı filan bölü farklıdır. Ben bir aptalım. Aman aptal. Ya da karıştırmayalım. Ama büyük küçük diyor ya. Aman aptal diyelim o zaman. Küçükten büyüğe doğru tıkla. Küçük. Köpeğe tıkla. Yok köpek değil ki, balık o, köpek balığı. Allah belanı versin. Bu ne lan? yetmiş dört var, yetmiş üç var, altmış yok, yetmiş bir. Kaç tane dikdörtgen? bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane e, dikdörtgen var. on bir. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur? Arkadaşlar ikinciyi geçen ikinci oluyor zaten. Bu bilmecelerde bana zaten gelen denk. Şuraya cevabımız anam. Yok. dört diyeyim ya da evet dört dedik geçtik. Attım galiba. Patlat diyor. Ha balon. Bu da olabilir ama. Patlattım. otuz Ağustos ile on üç Kasım arasında kaç gün vardır? Attım kafadan. iki ay varsa altmış desek, bir de on desek altmış iki olur. Ona iki mi tıkladım?
Önce üç kez mavi butonu, sonra kırmızı butonu, iki kez, sonra yeşil butonu. Tamam, bir. Arkadaşlar tıklamıyor. Allah belanı. Ne? What? Görmedim ki ya. yedi de. üç, beş, E, S. üç, beş, E. Yok, büyük E. E, S. Yok, bu da mı büyük? Evet. En alttaki renk hangisidir? Yeşil. En alttaki renk hangisi? Yeşil. Silinmeden önce ne yazıyordu? Ee, burada H, O, B var. H diye ya da. Ee, B, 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 E, B, P, B. Ee, yok. B, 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 H. Ne yazıyordu söyleyeyim. Anan. Anan yazıyordu. Abi bu ne ya? Cevap aşağıya yazıp enter tuşuna basın. Kaç tane şaka var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane. on dört dış, dışını unutmayın arkadaşlar. Kaç tane? bir, üç, altı, dokuz. Böyle sorularda hep hızlı olur arkadaşlar. Böyle sorularda hep hızlı. Hangi çember daha büyük? Bu küçük. Bence daha büyük. Karesini demiyor. Rekor oyna. Adamı asma. Yolunu buraya ben Ne? Rekor oyna. Ne abi? Buna basacağız. Bas. O zaman yazalım. Rekor oyun. Rekor oyun. Evet. Rekor oyun yaptık. Enter tuşuna bastık. Oyunu bitirmek için sonra tıklayın. Olmuyor. Yeşil herhangi bir şeye tıklama. Sonra tıklayın diyor. Hani lan? Yeşil herhangi bir şeye tıklama diyor. Abi o zaman aman tıkladım. Aptal testini bitti. Sonucu görmek için tamam. İlk için tıklayın. Doğru.
What? Abi sizler için girdim arkadaşlar buraya. Demek ki aptallık varmış bizde. Daha fazlası için olmuyor. Demek ki arkadaşlar aptallık bizde varmış. İnşallah e, oyunlara güvenmiyorum. Ben de inşallah aptal değildiriz. Oyunlara güvenmiyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenirseniz e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yoruma da abidik gubidik bir şeyler yazın. E A yazsanız bile, tek bir şey yazsanız bile çok beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Lütfen e, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.